Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda beç tavuklarını sizlere göstereceğiz. Sonra gene yumurta toplayacağız. Dişi hindimiz hala gelmedi, onu arıyoruz. Herhalde bugün hiç kalkmadı yerinden. Altındaki yumurtalar boş ama inşallah köpek möpek kapmamıştır. Şimdi videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yavaştan geliyoruz abi. Beç tavukları içeride gördüm. Şöyle aha da buradalar. Aha da buradalar. Biraz daha yakınlaşacağım ama kız sen ne yapıyorsun orada? He? Yumurta mı yapıyorsun? Burada da yumurtalarımız varmış. 3 tane burada var. Yukarıda yok. Bir de burada var. Şimdi 5 tavuklarımı hazır yakalamışken dedim ki arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime göstereyim. 3 tanesi burada, 2 tanesi de dışarıda geziyor arkadaşlar. Bilmiyorum erkek, dişi, yani eğer anlayan varsa yorum olarak yazsınlar. Ben anlamıyorum yani. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tanesi şöyle yakından göstereyim ama çok ürkekler. Ötme durumları yok. Yani öyle bir pek fazla bir rahatsızlık vermiyorlar. Hiç ötmüyorlar daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Herhalde yerlerinden memnunlar. Fazla rahatsız etmeyelim. Yani 5 tavuklarından memnunuz. Ne öttüler ne bir şey yaptılar. Ben hani bekliyordum çok fazla ötsün diye ama ötmedi. Light Brahma'mız da burada. Onu da verecektik ama bakalım vereceğiz, bir ara veririz onu da. Şimdi gelelim böyle habeşlere baksana ya. Ay maşallah. Kızlar yumurta yaptınız mı lan bugün? He? Biraz rahatsızım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bakacağım bunların yumurtası da var mı yok mu? Bak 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 şu şerefsize bak bak. Bak bak beni kovalıyor. Bak gel diyor içeri de sana 2 tane diyor vurayım diyor. Aa, sen var ya puşik, gelir miyim lan ben içeri? <laughs> Şerefsiz. <laughs> Tatlılıkları burada gayet güzeller. Yalnız horozda biraz sıkıntı vardı. Biraz ilaç verdim, inşallah düzelir. Yani biraz düzelmiş gibi duruyor. Hadi bakalım yumurtalarına bakalım bunların. Bu arada Pakize burada. Bak Pakize bayağı etlenmiş. Yumurta yapmıyor. Gene tüye girmiş herhalde. Olsun, sıkıntı yok. Kalsın. Jilet Kamil'i dışarı saldım arkadaşlar. Jilet Kamil dışarıda. Şimdi biz buraya nasıl gireceğiz? Nasıl gireceğiz? Haydi bakalım. Ha. Horoz hazır o tarafa gitmiş gene. Biz şöyle kenardan kenardan. Selamünaleyküm abi. Evet şöyle geliyoruz. Evet bir tane yumurtamız var burada. Aynen sadece bir tane yumurtamız var. Onu da sarılar yapmış. Baksana şunun kafasına bak. Gözünün önünü gene tekrardan tıraş etmek lazım aslında ama. Neyse horoz. Horozcum bak sakın abi vurma, gözünü seveyim. Adam akıllı şurada 2 dakika video çekiyoruz. Onu da bize perişan ediyorsun yani. Kapının önünden çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ben şöyle geçeyim abi. Bak horoz bize saldırmasın. Bak tavuklar çıkın abi. Heh. Aynen öyle. Şimdi gidelim arkadaşlar bu tarafa doğru bakalım. Hem ev yapacağım, onu göstereceğim sizlere. Şöyle Jilet Kamil'imiz de böyle burada. Evet geldik. Keyifleri yerinde bunların. Bak suluğu bitmiş. 50 tane tavuğa yetmiyor. Değil, şöyle altından kaçırıyor arkadaşlar. Tam sıkamamışım herhalde. Aynen olsun.
Şimdi tavuklarımızın yeri gayet güzel. Eşinebiliyorlar da ama abi şunu ben görmek istemiyorum ya. Vallahi bıktım yani. Hani şu yumurtaları günden güne topluyoruz ama işte dediğim gibi böyle bazen kırabiliyorlar. İşte kırınca da sinirleniyoruz ama olsun. Şöyle alalım şunu da atalım abi. Kaç tane yumurtamız varmış? 2, 4, 6 tane burada, 4 tane de burada. Güzel. 10. Öbür tarafta 3 tane vardı. 13 daha vardır herhalde tavuğun altında. Bakmadık. Şöyle gelelim arkadaşlar. Güvercinlerimiz hazır dışarı çıkmış. Yapacağım yeri de gösteririm birazdan sizlere. Şimdi güvercinlerimiz dışarıda. Ben bunlara 3 günde bir, 4 günde bir banyo yaptırıyorum. Yani tüye girmişler ya. Baksana şunun tiplere bak. Aha, dişisi çıktı. Dişisi orada, erkeği de orada. Ya arkadaşlar siz niye böyle beni şey yapıyorsunuz, sinir ediyorsunuz he? Oğlum çıksanıza dışarıya, ben geliyorum hemen kaçıyorsunuz. Evet. Şöyle kenarlara bakalım. Yine karıncalar gelmiş. Geçen mavi ilaç var, karınca ilacı. Atıyordum abi ama yine tekrardan gelmişler. Şöyle gördüğünüz gibi her taraf karınca olmuş. Tamam, gene ilacımızdan yine atacağız mecbur. Şöyle bakalım, bak toplamaya başlamışlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Gayet güzel. Şöyle kuşlarımız da maşallah çok efsane duruyorlar. Yalnız biraz tüydeler. Tüylerini de atsınlar. Güzelce ne temizlensinler. O yüzden banyo vermek iyi oluyor yani kuşlara. Tüylerini en azından daha çabuk atıyor. Daha güzel oluyor. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi güvercinlerimiz de efsane. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Bakalım bunlardan inşallah çoğaltırız, üretiriz. Sadece dediğimiz gibi böyle bunlardan besleyeceğiz yani. Bunu bunlardan, bir de bunların yavrularından besleyeceğiz. İnşallah çoğaltabiliriz yani. Bakalım. Kısır değilseler, kısır vermediyseler çoğaltacağız. Hadi bakalım. Bu arada karışık yem aldık. Dedik ki böyle hayvanlar hem tüydeler hem şeydiler, vitaminini bol alsınlar diye. Yani eskiden Mardin besliyorduk arkadaşlar da şimdi gene paçalı ama bu seferki bunlardan. Neyse bunlar böyle kalsın. Biz gelelim abi buraya. Evet, buradaki arkadaşlarımıza. Buradaki arkadaşlarımız maşallahları var. Büyüyorlar. Bir tane Türken sanırsam, bakalım oğlum kursağını ne yaptı sen lan öyle, o kadar yenir mi lan? He? Patlayacaksın. <laughs> Ekmek falan da vermiştim şeyin içinde de. Bayağı fazla yemiş. Şimdi arkadaşlar bunlardan da şöyle görüyorsunuz, bu tavuk çıkmış. Bu o horoz mu artık tavuk gibi de duruyor ama bilmiyorum, bakacağız. Ha, bu zaten garanti horoz. Oo, sen ne kadar güzel bir tavuk olmuşsun ya. He? Bu da Türken arkadaşlar, görüyorsunuz, Kara Türken. İnşallah hani ölmezse bunun adı Kara Türken olsun. He? Yani horoz horoz değilse tavuksa ki tavuk gibi duruyor ama bu da tavuk gibi duruyor. Allah Allah. Yani Türken tavuklarını çok seviyorum aslında ama horozlarını hiç sevmiyorum. Kel horozlarını. Şunun yakışıklılığına bakar mısın?
Şu yakışıklılığa bak. Sen ne kadar güzelsin lan öyle. Ne bakıyorsun ha? Bu da horoz olmuş. Oğlum çok fazla yemeyin lan. Vallahi kursağınız patlar matlar, ondan sonra olmaz yani. <laughs> Sultan tavuğumuz arkadaşlar geri geldi. Birine hediye etmiştik. Yalnız orada dayak yemiş çok fazla. Geri geldi. Biz de buraya koyduk. Bunlarla beraber dursun. Yani bir sıkıntı yok. Bunlarla beraber kavga mavga etmiyor. Zaten önünü görmüyor. Görüyorsunuz kafasından. Normal kırma tavukların yanına da koyamıyoruz şimdilik. Onlar da dövüyor. Biraz daha büyüsün. Ona göre bir şeyler ayarlayacağız. Evet. Bak bak o şu türküne bak. Ah, bak bu biraz gene mi rahatsızsın sen ya? Bu da maşallah bayağı yemişsin ama evet biraz daha sen de gözün gene kapanmış. Baba anlamıyorum siz niye böyle yapıyorsunuz ya. Ha? Ne yapayım abi, başka bir ilaç söyleyin de onu verelim yani. He? Dolapta 6 tane ilaç verdim lan size. Tamam hadi sen düzelmişsin ama <laughs> var birkaç tane daha düzelmiş. Yani kötüydü. Bayağı durumları çok fazla kötüydü arkadaşlar bunların. Şükür şimdi böyle bu kadar da oldular yani. Bence iyi. Şimdi şunu da öyle koyduk yerine. Haydi bakalım. Gidelim abi, son şeyi de göstereyim size. Yeni yapacağımız yeri de göstereyim. Yani öyle küçük bir yer yapacağım. Tuğla falan getirdi babam. Hemen şöyle şuraya el arabasının olduğu yeri görüyorsunuz. Oraya yapacağım. Çakılı makılı getirmiş. Bir şeyler getirdi. Güzel bir bakalım, depoda yapabiliriz. Ev gibi bir şey de yapabiliriz. Öyle 1+1 değil de yani 1 artı. Sadece 1 yani. <laughs> Öyle de olabilir. Ben hani bu içeride kalıyorum ya, bayağı soğuk oluyor arkadaşlar. O yüzden de bir yer yapmam lazım kendime. Kışları biraz zor geçiyor. O yüzden babam da tuğla muğla getirmiş. İşte kendine yap bir şeyler dedi. Ben de yavaştan yapacağım bakalım. Biraz rahatsın. Daha başlayamadık. Ne yapıyorsun lan deli? <laughs> Kafa attı şeye. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Ahmet'in Tavukları 2 kanalıma da abone olmayı unutmayın. Oradan da devam edeceğiz. Çünkü habire ihtar yiyoruz. Dünkü videoda da söylemiştim. Ona da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.